Merhabalar, ben Erzurum Remzi Sakaoğlu Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisi Burak Can Yılmaz. Bugün sizlerle beraber App Inventor'ımızda, APP Inventor'ımızda yani bir uygulama yapacağız arkadaşlar. Bu uygulamamızın adı Adım Sayma Aracı. Bunu Play Store'larda falan görmüşsünüzdür veya başka indirme sitelerinde. Bu cihaz olarak da kullanılabilen bir şey ama indirilebilen de bir şey. Start New Project diyoruz ve adım sayar isterseniz. Adım sayar yazdık. Nokta noktayı kabul etmedi. Adım sayar diye adlandırdık. Bir şey. Project, My Projects, adım sayar. Enter. Şurada hemen açıldı. İlk olarak arkadaşlar arkaya bir tane resim koyabilirsiniz. Yani bir yürüme resmi mesela. Hemen Google'ımızı açalım. Böyle manzara resmi. Görseller kısmına geçtim. Manzara resimleri de olur. Farklı şeyler de olur böyle. Teyinlerde bir fotoğraf görmüştüm arkadaşlar. Onu bulmaya çalışıyorum. Şu iyi yani bir doğada yürüyüş gibi düşünün. Farklı resimler de varmış buralarda. En iyisi bu. Resmi farklı kaydet.
Manzara severler diye kaydediyoruz. Hemen App Inventor'ımızı açtık. Bir tane resim koymak için Image'e aslında hiç gerek yok. Bir dakika. Hiç gerek yok mu Image'e? Sanki App Inventor'da bir şey vardı zaten. Dosya seçin. Manzara severler. Aç. Ok. Yok. Neydi ki o? Nasıl konuluyordu? Şunu. Heh. Şu olmasaydı iyiymiş de. Şöyle yapalım. Layout'a gelelim. Şunu alalım. Boyutunu küçültelim. 10. Çok mu az? Yok. 5. Ya. Tamam. Bunların aşağıya şöyle bir şuraya getirsek. Yok, olmaz bu. Şu arkasındaki resim güzel değil maalesef. Ki şunu da let diyelim. Manzara resmi. Altında o şey olmasaydı, yazı olmasaydı çok güzel bir resimdi. Photoshop'ta düzeltebilirdim. O da şey arkadaşlar, benim Photoshop'um da sıkıntı oldu. Bilgisayara bir format attım. Photoshop orada, yani bilgisayarımda var ama onu bulmak lazım. O yüzden şu anda kullanamıyorum. Yani gizli dosyaların içerisinde, flash diskin içerisinde onu bulmam gerekiyor. Neyse, bakalım. Hiç manzara resmi yok. Şu olsa şunu koyayım. Güzel. Resim farklı kaydet. Ne olarak kaydediyor? Oft diye kaydediyor zaten. MIT App Inventor. Şöyle bir tane daha resim seçelim.
Oldu. Şu screen'in bu arada şu titlesini de değiştirelim. Ne yazalım buraya? Adım sayar nokta yazdım. Her şey tamam. Şimdi arkadaşlar bir tane şunlardan, bakın şunlardan koyuyoruz. Tabii ki bunu da ortaya alalım. Sonra arkadaşlar içerisine light, yani şu ana bölümden label şeyini aldım, içine koydum. Hemen bunun ismini değişelim. Adım sayısı. Adım sayısı nokta. Şu baş harfini de büyük yazalım. Şeyini büyütelim. Bir de 20, şunu 16 yapalım. Sonra bir tane daha label. Buna 0 16 ve şöyle, hatta şunu yatırabilirim. Yani güzel görünüş açısından olabilir. Şu nokta yerine iki nokta üst üste olabilir. Ctrl C, pardon, şunu kapatalım. Ctrl C, Ctrl V yaptım. Bunu alta koydum. Yakılan kalori yazıyoruz buraya da. Yani yakan kaloriyi de hesaplıyor. Yakılan kalori sayısı. Şunun baş harfini büyük yazalım. Kalori.
Kalori. Tamam. Yazdık. Yakılan kalori bir sıfır daha. Ctrl C, Ctrl V. Şunu aşağıya alalım. Ve şunu da ortaya alalım. Çok iyi. Bir tane de buton ekliyoruz. Bu butonu yazalım ki sıfırla. Sıfırla. Tamam. Bunu da 16. Şöyle oval yapalım. Yok, bu değildi. Nereden? Şuradan yapılıyor sanki oval. Evet. Ve rengini değiştirelim. Farklı bir renk olsun. Bu sefer. Siyah yerine yellow. Bunun yerine de blue. Tamam. Şunu da rengini değiştirebiliriz. Pink olsun. Bir de bunu oval yapamıyoruz galiba. Evet, yapamıyoruz. <clears throat> Şimdi kod bölgesine geçiyorum. Ha, kod bölgesinden önce bir şey daha eklememiz gerekiyor. Onu unuttuk tabii. Medya. Neredeydi o? İsmini yazalım. Belki çıkar. Evet, şurada. Pedometre. Bunu da ekledik. Blocks bölümüne geçtim. Şöyle arkadaşlar. Pedomin şu label 2 text matematik bölgesinden artı simgesini aldık. Label 2 text olacak. Label 2 text.
Text, şunu 1 yazalım. Şunu da duplicate. Bunu da duplicate. Hemen altına yerleştiriyorum. Hatta şöyle label 4, label 4. Bunun sayısı ama farklı, 0.05 olarak yazdım. Hiçbir sıkıntısı yok değil mi? Tamam. Buton 1'e basıldı mı? Label 2 text şurada. 0 label 2 text, label 4, label 4 text 0. Bu da aynı. Şimdi screen bölümüne geldim. Şunu aldım. Sonra pandometre start aldım. Kodlarımız bu şekilde. Basit kodlar zaten. O kadar uzun bir kod değil arkadaşlar. Hemen bundan sonra zaten şey olacaktır. Ben kamerayla çekeceğim. Bu videonun şu anlık sonuna geldik. Hemen sonrasında ben videoyu çeker, montajda hallederim orayı. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay. Arkadaşlar merhaba. Yine ben. Evet. Bu sefer telefondan kayıt alıyorum. Şimdi arkadaşlar şu yaptığımız adım sayar şeylerini yapacağız. Telefondan göstereceğim. Hemen şurada Coordinates All Computer bölümü var. Telefonumuzda uygulamamızı açtığımızda arkadaşlar Screen or Code tıkladım, okuttum. Bir bekleme süreci var arkadaşlar bu noktada. Gördüğünüz gibi açıldı. Açıldığından itibaren arkadaşlar her titremede, yani yürürken telefonumuz cebimize titriyor. Her titremede gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi bir adım sayısı çıkıyor ve yakılan kalori yazıyor. Ayrıca sıfırla bölümüne bastığımızda da sıfır, hepsi sıfır oluyor. Tekrar yürüdüğümüzde değişiyor tekrar. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Bay bay.